Arkadaşlar şimdi Ethereum için herkes hedef veriyor. İşte on beş bin dolar olacak, yirmi bin dolar olacak. Ethereum Bitcoin'i geçecek. Ethereum bu yıl elli bin dolar olacak. Şöyle piyasada oluşan saçma sapan bilgi kirliliğine lütfen bence itibar etmeyin. Bakın benden sizlere söylemesi. Ethereum geleceği yaklaşan önemli gelişmeler var. iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıyı kapsayan gelişmeler var. Birincisi Ethereum Spot E T F onayı var. Beklenen tarih iki bin yirmi beş yaz sonuna doğru açıklanacaktır. A B D'nin Menkul Kıymetler Borsası'nın komisyonu S E C Temmuz-Ağustos iki bin yirmi beşte Ethereum Spot E T F'lerini onaylayabilir diye bir haber piyasada var. Bu onay gelirse kurumsal yatırımcılar doğrudan E T alabilecek, büyük sermaye girişi fiyatı yukarı yönlü çekebilir. E T F onayı sonrası B T C gibi yüzde kırk yüzde altmış yükseliş potansiyeli vardır. Bunu da unutmayın. Şimdi gelelim e, ondan sonra Ether için e, DinkScratch entegrasyonu beklenen, o da iki bin yirmi beş sonunda gelecek ve iki bin yirmi altının başlarında Ethereum'un işlem kapasitesini büyük ölçüde artıracak. Laser Layer, Layer iki ağlarının verimliliğini on kat arttıracak. İşlem ücretleri büyük, e, yani işlem ücretleri düşecek, kullanıcı deneyimi gelişecek, E T ağı daha çok tercih edilecek. Verimlilik güncellemeleri var ve E P'ler. E P'ler yedi bin iki ve yedi bin iki yüz elli bir gibi yeni Ethereum Improvement Proposal geliştirme teklifleri iki bin yirmi beş sonunda oylanabilir. Bu tekliflerle validatörler daha esnek hale gelecek. Stake edilmiş E T'lerin kontrolü daha akıllı ve güvenli olacak. Sonra Z iki Zero Convenience Layer iki ağların yaygınlaşması, bunlar için, bunlar da Ethereum için güzel haberler. Bunlar hem hızlı hem de büyük, e, zaman dilimlerinde bize büyük farklar katılır. E, beş. Gerçek varlıkların R W A tokenizasyonunu arttıracak. Bankalar, gayrimenkuller, tahviller gibi gerçek varlıklar Ethereum ağına tokenize edilebilecek. BlackRock, Citi, Citibank, J P Morgan gibi büyük firmalar E T altyapısını kullanıyor olabilecek. Bu trend iki bin yirmi altıya kadar büyük ekonomi dönüşümü başlatabilir hatta. A I ve Ethereum entegrasyonları, gelişim ve staking mekanizmaları. Bakın bunlar, e, şu an işte Ethereum'un geleceğini parlaklaştıran önemli olay ve haberlerdir. Tamam mı? Şimdi E T F onayı sonrası ister istemez piyasada Ethereum hype'lanır. Yani çünkü hani piyasanın genel durumuna bakıldığı zaman ne oluyor? İşte bir E T F onayı, E T F onayı hype. Ama şimdi şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Evet, E T F onayı gelecek de siz bundan on beş bin dolar bekleyemezsiniz. Siz bundan işte elli bin dolar bekleyemezsiniz. Teknik anlamda baktığımız zaman şu an fiyat iki bin beş yüz seksen ve iki bin altı yüz yirmi dolar arasında dalgalanıyor. iki bin beş yüz bizim için ana destek noktası. iki bin üç yüz seksen önceki dip seviyemiz ve iki bin yüz elli uzun vadeli trend desteği olarak gözümüzün önünde sergileniyor. Direnç seviyelerimiz iki bin altı yüz elli kısa vadeli ilk direnç noktamız, iki bin sekiz yüz önemli psikolojik seviyemiz, üç bin dolar büyük direnç bölgemizdir. Bu yani bu söylediğim zaman dilimlerindeki fiyatlar arkadaşlar, buralar teknik açıdan bizim önümüzde duran seviyelerdir. Şimdi e, herkes diyor ki işte sizce hocam Ethereum bu yıl on beş bin dolar olur mu? Bence olmaz arkadaşlar. Yani o kadar çok yükselmez. O kadar çok büyük yükselecekse bile piyasada büyük büyük haberler olması lazım. Yani işte bu J P Morgan, Citibank, işte Wall Street falan filan, ya büyük devlerin Ether'e tarafına kayması lazım. Çünkü evet, Ethereum staking ve E T F bunlar önemli. Bakın bunlar önemli ama, e, işte o beklediğimiz büyük hedefler içinde büyük kapitaller, büyük paralar ve, e, biraz daha da önümüzdeki zaman dilimlerinde nasıl gelişecek olaylar olmasını gösteriyor. Evet hocam, bir F E D faiz indirimi var. İşte Eylül ayında bekleniyor. F E D faiz indirimi gelirse piyasa nasıl olur? Ya ister istemez F E D faiz indirimi geliyor. Faiz indiriliyor. Ne bekliyorsunuz? Piyasada kötü mü bekliyorsunuz? Ama şu tarih verenlerden, işte şu coin yüz x yapacak, bu coin elli x yapacak diyenlerden uzak durun. Ya adamın bir tanesi Twitter'da şunu yazmış. Bitcoin'de yarın işte beş yüz bin dolar geliyor. Adama yorum attım, adam beni engelledi. Niye? Çünkü adama dedim sen hiçbir şey bilmiyorsun. Ya neye göre, neye göre sen bugün işte yarın Bitcoin yüz, beş yüz bin dolar olacağını söylüyorsun? Veyahut da işte Ethereum'un. Şimdi ben yıl sonuna doğru Ether tarafında bir dört bin doları bekliyorum. Bakın yıl sonuna doğru. Şimdi değil. Şimdi fiyat bir toparlanma, konsolidasyon aşamasında. Yani fiyatın buralardan toparlanması evet güzel bir şey. Ama uzun vadede insanları tatmin edebilmesi için en azından üstüne bir iki x, üç x koyması lazım. Ha bu yıl ben öyle büyük bir performans bekliyor muyum? Beklemiyorum. Yani ben açıkçası öyle on beş bin, yirmi bin dolarlar beklemiyorum. Ben <coughs> dediğim gibi <clears throat> yılın son çeyreğine doğru Ether tarafında bir dört bin dolarları bekliyorum. Ama İşte yılın son çeyreğinden sonra neler olur? Önümüzdeki zaman dilimi önemlidir. Çünkü siz de biliyorsunuz Bitcoin E T F'ler, spot E T F'ler kabul edilmeden önce piyasaya elli defa shit haber yaydılar. İşte e, FOMO yaptılar, dump yaptılar, e, sahte haber yayınladılar. Yani tüm piyasadaki herkesi patlattılar. Herkes artık dedi ulan yeter be, bir daha da ben işte alırsam adam değilim. Bunu dedikleri an adamlar fiyatı yukarı, yukarı yönlü sürdürdü. Dostlarım çok fazla uzatmak istemiyorum. Genel anlamda benim Ethereum'da beklentim budur. Ee, sizler de daha fazla bilgili detaylı için, içerikler için lütfen kanalı takip etmeyi, YouTube'dan özellikle bakın YouTube'dan veyahut da Telegram'dan profildeki linkten hem YouTube kanalımız hem Telegram kanalımız bulunuyor. Oralardan takip etmeyi unutmayın. Bir de not eklemek istiyorum. Videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerim, yaptığım yorumlardır. Sizin de bir yorumunuz varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere, esenlikle kalın.